Bu sezon kim olur?
Fenerbahçe olur.
Fenerbahçe. Peki Fenerbahçeli misin?
Evet, Fenerbahçe.
Tamam, çok teşekkür ederim. Tahmini.
Fenerbahçe.
5 Ağustos Cuma günü başlıyor çünkü.
Artık bir olsun çünkü.
Sizin tahmininiz?
Ben de öyle düşünüyorum.
Fenerbahçe. Fenerbahçeli misin?
Evet.
Galatasaray.
Galatasaray olur. İsmi nedir?
Melike.
Memnun oldum. Olur bize. Beşiktaş olur. Evet. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Şampiyon olur önümüzdeki sezon tahmin nedir?
Tabii ki de Fenerbahçe şampiyon.
Çok teşekkür ederim.
Galatasaray.
Galatasaray. Çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki sezon kim şampiyon olur?
Fenerbahçe.
Önümüzdeki sezon için tahminin ne? O zaman.
Bence yani Fenerbahçeliyim ama bence de Fenerbahçe'nin olması lazım artık.
Sen bir Fenerbahçelisin. Evet.
Kesinlikle Fenerbahçe diyorum o yüzden.
Fenerbahçe diyorsun gene.
Umarım olur yani, bu sezon da olamadık.
Aha.
Ama umarım olacağız yani.
Bu sezon iddialı.
Bu sezon ya umarım yani.
Tamam, iddialı diyorsun.
Hiç güvenmiyorum ama.
<laughs> Evet, %50 gibi güveniyorsun böyle, anladım. Ya inanıyorsun, olsun istiyorsun ama.
Ya her zaman Fenerbahçe'ye inanır ya.
Evet.
İnanç var ama bir yerden de yok.
Sezon içerisinde yıpratıyorlar sonra o inancımı.
Aynen o şekil oluyor.
Ağustos Cuma günü Süper Lig başlıyor. 22-20 sezon. Sence kim şampiyon olur? Geçen sezon Trabzonspor'du biliyorsun.
Yani gönlüm Fenerbahçe'den yana, ben de Fenerbahçe'yi destekliyorum. Fenerbahçe'nin olmasını isterim yani.
Bir sebebi var mı? Takım tutmanın yanı sıra hani bu sene kadro güçlü falan buluyor musun?
Bu sene kadro evet, bir kadroda bir değişiklikler bekliyorum. Güzel bir kadro bekliyorum.
Cuma günü başlıyor Süper Lig biliyorsun. Şampiyon kim olacak? Var mı?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe mi? Neden abi? Hayırdır?
Yani iyi transferler, iyi teknik direktör olduğunu düşünüyorum.
Bu hafta elendi ama Dinamo Kiev. Sebep nedir?
Ligde farklı olacağını düşünüyorum.
Ligde farklı
Aynen, hazırlıksız olduğunu düşünüyorum.
Aha.
Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını.
Forvet de gelmedi. Ondan olabilir mi?
Alacağız.
Kim düşünülüyor?
Yani
kafanda var mı mesela?
Kafamda aslında ya ben forvetin bile yeterli olduğunu düşünüyorum. Jesus'un yeterli olduğunu düşünüyorum.
Ya Valencia ama penaltı kaçırdı. Onda ne düşünüyorsun?
Yani ben hazırlıksız olduğunu düşünüyorum ama Fener'in daha ileride daha iyi olacağını düşünüyorum.
2022-23 sezonu sizce sizin tahmininiz şampiyon kim olur? Geçen sene Trabzon olmuştu.
Trabzon olur.
Trabzon. Gene bu sezon Trabzon.
Trabzon.
Önümüzdeki cuma günü kim şampiyon olur? Sorumuz bu kadar yani.
Beşiktaşlıyım ama Trabzon olur diyorum ben.
Trabzon koşturur ama Beşiktaş alacak.
Beşiktaş şampiyon diyorsun.
Her zaman.
Sizin de O Galatasaray cevabım var.
Tabii ki de Galatasaray olacak. Yani. Çok çok iyi bir kadro kurduk. Teknik direktörümüz de iyi.
Seferovic beğeniyor musun?
Tabii ki de. Ligin bence en iyi golcüsü.
Sefer tasıyla geziyor.
Ya göreceğiz bakalım sezon sonu kaç gol atıyor.
Sefer tasıyla gezmesin oralarda boş
Göreceğiz bakalım İnönü'de de Sami Yen'de de.
Reza Baba devam.
Sadece Fenerbahçe.
Fenerbahçe şampiyon olur diyor. Çok teşekkür ederim. Sen de tahminin Rize mi?
Rize şampiyon olsun.
Süper. Çok teşekkürler. Bu sene işte haftaya Cuma Süper Lig başlıyor. Geçen sezon biliyorsun Trabzonspor şampiyon oldu. Bu sezon sence kim iddialı, kim şampiyon olur? Bir bilgin bize aktarabilsen.
Fenerbahçe.
Güveniyor musun?
Yok, kadroyu bilmiyorum ama Galatasaray. Kalben Galatasaray.
Çok teşekkür ediyorum. Yeni sezon başlıyor 22-20 sezonu. Senin tahminin kim şampiyon olur?
Abi net Fenerbahçe. Bu sene güçlü aldık bu seneyi ya.
Fenerbahçe mi diyorsun?
Rahat rahat kafanı yorma sen.
Var mı bir sebep yani daha böyle detaylı kadroya mı güveniyorsun?
Abi net ya. <laughs> Yok, kadro madro değil abi. Kadro zaten neyse konuşmayayım.
Şampiyonlar Ligi'nden elendi daha yeni Dinamo Kiev'de.
Abi bu adam sadece Arda Güler'e güveniyor.
Arda Güler.
Ben de abi.
Arda Güler tek başına alır diyorsun ha seneye.
Tek başına.
Galatasaray.
Galatasaray şampiyon diyorsun. Kadroya güveniyor musun?
Güveniyorum. Okan Hoca'ya da güveniyorum.
Sivasspor'u yeni transferleri mükemmel olduğunu düşünüyorum. İkinci sırada da Fenerbahçe'nin tamamlayacağını düşünüyorum.
Çocukken Fenerbahçeliydim ama bence Fenerbahçe gene.
Tamam. Fenerbahçe mi diyorsun?
Tabii Fenerbahçe'den başkası olmaz yani. Var mı? Başka takım mı var Fenerbahçe?
Güzel abi, aynen.
Vallahi ya.
Tamam, Geçen sezon kim şampiyondu?
Olursa Fenerbahçe.
Geçen sezon Fenerbahçe.
<laughs> Trabzonlu arkadaşın oradan tüyo vermeye çalıştı. Aynen. Peki bu sezon kim şampiyon olur?
Trabzon, biz beraber kutladık evet.
<laughs> Aynen. Bu sezon da mı Trabzon olur diyorsun peki o zaman yoksa?
Bu sezon Trabzon olabilir ama olmayabilir de, ben pek bilemiyorum.
Bu çok felsefik oldu yalnız. Olabilir ama olmayabilir. İsmin nedir bu arada?
İsmim Umut. Bu yıl şampiyon kesinlikle Fenerbahçe.
Evet.
Bu yıl dördüncü yıldızı takacağız. Biz 5'i takmışız.
2 de ekstra gelecek diyorlar. Ali Koç.
Ekstra 8 gelecek inşallah.
<laughs> Eyvallah kardeşim, çok sağ olasın. Bir tahminin var mı peki? Hani Fenerbahçe'ye güveniyor musun bu sezon yoksa hani Fenerli olduğun için?
Fenerbahçe'ye güveniyorum bu sezon.
Kadroyu buluyor musun?
Lige 4-5 hafta kala şampiyonluğunu ilan edecek inşallah.
Cuma günü Süper Lig başlıyor 22-23.
Evet.
Kadrolarda neredeyse oluştu takımların birkaç eksiği dışında.
Evet.
Sizce kim şampiyon olur? Tahmininiz nedir? Hangi takımlısın?
Ben öncelikle şöyle söyleyeyim, ben Beşiktaşlıyım.
Evet.
Beşiktaş'ın şampiyon olmasını isterim. Geçen sene hiç kimse öngörmüyordu Beşiktaş'ın şampiyon olacağını. Evvelki sene özür dilerim.
Evet.
Geçen sene Trabzon oldu. Bu sene de yani benim fikrim Beşiktaş'ın kadrosu iyi.
Evet.
Biraz sistemin oturması lazım. Fenerbahçe iyi. Özellikle teknik direktörü çok iyi. Trabzon'un hazır bir kadrosu var. Galatasaray Seferovic'i aldı. Yani çekişmeli bir blok olacak. Bence hani ilk sıraları hepsini Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon zorlayacak.
Dörtlü dizilir mi peş peşe?
Yani dizilebilir. Adana Demir sürpriz yapabilir. Çok iyi Balotelli falan orada bir de Belhanda'dan sonra birkaç tane daha oyuncu aldılar. Yani gönlüm Beşiktaş'tan yana ama herhalde bu sene Fenerbahçe olur gibi geliyor. yani.
Fenerbahçe diyorsun.
Evet, uzun yıllar sonra Fenerbahçe olur.
Çok teşekkürler.
Diyarbakır Spor.
Diyarbakır Spor. Eyvallah abi. Kim?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Peki sen hangi takım tutuyorsun?
Ben normalde takım tutmuyordum da artık ya Fenerbahçeliyim aslında da.
Aha.
Yine de Fenerbahçe şampiyon Takip bıraktım aynen.
Uzun zaman pek takip etmiyorum diyorsun. Çünkü Fenerbahçe zaten şampiyon olamamıştı herhalde.
Aynen.
Şimdi ol.
Ömrümüz yedi, kafamızda saç kalmadı bak.
<laughs> Eyvallah. Bu sezon Fenerbahçe'den
Ümit bekliyoruz aynen.
<laughs> Eyvallah. Hangi takımlısın?
Trabzonspor.
<laughs> Bu sezon kim şampiyon olur?
Trabzonspor.
%100. Kadroya mı güveniyorsun?
Ve yeni transferleri.
Ve yeni transferler. Okey. Çok teşekkürler.
Fenerbahçe'den hiç umut yok.
Trabzon şampiyon olur.
Trabzon gene olur diyorsun.
Gene olur.
Hangi takımlısın peki?
Ben Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş.
Evet.
Beşiktaş'ın kadroyu mu beğenmedin?
Beşiktaş'ın kadrosunu beğenmiyorum değil. Yani sistemini beğenmiyorum.
Ha, genelde öyle diyorlar. Evet, sistemini,
Sistemini beğenmiyorum. Şu anda Trabzon yine tek başına bence götürür.
Sezon kim şampiyon olur?
Bence Fenerbahçe abi.
Kadro güzel mi? Kadro mu? Nedir sebep?
Ya kadro iyi, hoca da iyi, hırslar iyi. Yani ben Fenerbahçeliyim zaten formaya da göre. Ama Bakalım ya. Bir de Galatasaray'a da gel gittik yapıyorum da.
O da ikinci sıraya oynayabilir diyorsun.
Oynayabilir. Yani bakalım hayırlısı abi ya. Ama Fenerbahçe taraftarıyım.
Tamam.
Yani bence Fenerbahçe olacak.
Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş, diğer Anadolu kulüpleri.
Trabzon.
Trabzon. Geçen sezon da şampiyondu.
Evet.
Takımın mı o?
Trabzonluyum aynen.
Hangi takımlısın abi? İsim nedir?
Galatasaray.
Galatasaray.
Rıfat.
Rıfat, memnun oldum.
Ben de.
Tahminin de Galatasaray'dan. Kadro mu? Ne senin tahminin? Kadrodan dolayı mı?
Kadro. Seferovic.
Seferovic. Evet. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Hangi takımlısın ha?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe mi? Tahmininde Fenerbahçe şampiyon mu olur diyorum. Bu sezon başlıyor Cuma günü.
Elbette Fenerbahçe.
Kadroya mı güveniyorsun, Fenerbahçeli olduğun için mi?
Teknik direktöre de güveniyorum. Biraz onun etkisi var.
Oyuncularda.
Kadroya da güveniyorum.
Trabzonspor şampiyon olur diyorum. Galatasaray.
Geçen sene de olmuştu. Galatasaraylısın ve bir daha Trabzon olur.
Evet. En iyi takım o, takımını da bozmadılar.
Sebep var mı? Tuttuğun takım mı yoksa kadroyu mu güçlü buluyorsun? Nedir sebep?
Ya kadrosunu da iyi güçlendi ama hoca faktörü çok önemli.
Yani Jorge Jesus'a güveniyorsun.
Kesinlikle güveniyorum ama sen ne diyorsun?
Abi Ben de Jorge hocama güveniyorum. Çok güzel kadro kurdu. Rotasyonlu bir kadro olacak. Trabzonspor artık bir 10 sene daha çekilir piyasadan. Yani ben Galatasaray Fenerbahçe sezonu olacağını düşünüyorum ama yine de Fenerbahçe şampiyon olur.
Dinamo Kiev'e elendi. Buna ne düşünüyorsun?
Kadro daha tam oturmadı. Ben önümüzdeki günlerde sezon başladıktan özellikle birkaç hafta sonra tam olarak oturacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Sezon kim şampiyon olur?
Gene biz.
Gene Trabzon.
Ya Fenerbahçe'nin altyapısı zaten ne olduğu belli. <laughs> Beşiktaş zaten şampiyon biziz gene.
Gene Trabzon rahat diyorsun.
Tabii.
Peki, çok teşekkür ediyorum.